Merhaba arkadaşlar. Rasyonel sayılar soru çözüm videosunu birlikte hazırlayacağız. Hemen testimize geçelim. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz ondalıklı rasyonel sayılarla alakalı. İşlem sırasına göre önce parantez içi yapılır. 0,58 ile 0,24'ü toplayacağız. Virgüller alt alta gelecek şekilde toplama işlemi yapılır. 8, 4 daha 12 elde var 1. 5, 2 daha 7, 1 de elde vardı. 8, 0,82. Eksi 0,13, 0,13. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde. 2'den 3 çıktı. Çıkmaz tabii ki. 12'den 3 çıktı. 9. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıktı. 6. 0,69. Burası 0,69 çıktı. Çarpma işlemi var. Önce çarpma işlemi yapmamız gerekir. 2 çarpı 0,69. Alt alta çarpalım. 2 kere 9 18 elde var 1. 2 kere 6 12 1 de elde 13 elde var 1. 2 kere 0 0 1 de elde 1. Virgül buraya gelecek çünkü virgülden sonra 2 basamak var. 2 basamak. Eksi 0,38 0,38'i çıkartıyoruz. 0 0 1. Sıfırların değeri yok. Cevap 1. 12. sorumuz. X, Y aralarında asal sayılardır. X bölü Y. Bu şu demektir. Aralarında asalsa en sade şekli bu demektir. X artı Y kaçtır diye soruluyor. Şu değeri kesirli olarak yazalım. 0,22 2 devrediyor. Sayıyı aynen yazarız. Devretmeyen kısmı çıkartırız. Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazarız. 20 bölü 90. En sade hali 2 bölü 9. Aralarında asaldır. X o zaman 2, Y de 9'dur. X artı Y kaçtır? 11'dir. Cevap Bursa. 13. sorumuz. Aşağıdaki kesirlerden hangisi en büyüktür diye soruluyor. Burada şıklardaki şıklara bakalım. Payla payda arasında 4 fark var. Payla payda arasında 4 fark var. Payla payda arasında 4 fark var. Bütün şıklarda. Hepsinin paydası büyük. O zaman payı büyük olan mı büyüktü, paydası büyük olan mı büyüktü diye düşünmüyoruz. Hemen şöyle yapıyoruz. 1 bölü 4 mü daha büyüktür? 1 bölü 5 mi daha büyüktür? Aralarında 4 fark var. Yoksa 4 bölü 8 mi daha büyüktür? Burada 1 bütün 5 parçaya bölünürken burada 4 bütün 8 parçaya bölünüyor. Bu yarımdır. Dikkat ederseniz. Bu ise çeyrekten bile az. Demek ki pay ve paydası büyük olan daha büyük oluyor. Payla payda arasındaki fark eşitse o zaman en büyük paydaya sahip E şıkkı en büyüktür diyoruz. 5. soru. Bu tarz sorularda şöyle çözüm yapıyoruz. 10'u kaça bölersem 2 çıkar. 5'e bölersem burası 5'tir. 4 ile kaçı toplarsam 5 eder? 1'i toplarsam 5 eder. 6'yı kaça bölersem 1 eder? 6. O zaman 4 artı 2 bölü x eşittir 6 diyorum. 4 ile kaçı toplarsam 6 olur? 2'yi toplarsam 6 olur. 2'yi kaça bölersem 2 olur? 2'yi 1'e bölersem 6 olur. 2 olur. O zaman x eşittir 1 diyoruz. Cevap Adana. 15. soru. A artı B, B artı C, A artı C. Alt alta toplarsanız A, A, 2A var. B, B, 2B var. C, C, 2C var. İki parantezini alırsanız A artı B artı C var. Toplarsanız 12 bölü 13. 15. sorudayız. Bir önceki soruda söylediğimiz gibi payla payda arasındaki fark eşitse ve payda her zaman paydası büyükse o zaman diyoruz ki sayı büyüdükçe değeri de artar. 12 13 arada fark 1, 13 14 arada fark 1, 10 11 arada fark 1. En büyük olan büyüktür dedik. O zaman en büyük sayı B artı C en büyük. Hangisinden büyük daha sonra? A artı B'den. Ve en küçük olan da A artı C. Evet, böyle ikili sıralamalarda ortada olan en büyük ve en küçük sayının toplamıdır. En büyük olan da en büyükle ortanca olanın toplamıdır. Şurada en büyük ve en küçük sayı var dedik. Burada ise en büyükle ortanca var dedik. İkisinde de olan en büyük. O zaman bakıyoruz B en büyüktür diyorum. B en büyük. Burada ortanca var dedik. C ortanca. Burada en küçük var dedik. A en küçük. B, C, A şeklinde sıralama olacak. Küçükten büyüğe sıralamada A, C, B şeklinde olacak. A, C, B, C şıkkında.
16. sorumuz. A sayısı B sayısından ne kadar fazladır? A'dan B'yi çıkartmamız isteniyor demektir. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4'ten çıkartacağız neyi? 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5'i. Şu eksiği parantez içine dağıtırsanız 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5 olacak. Dikkat ederseniz aynı değere sahip zıt işaretliler var. Artı 1 bölü 3, eksi 1 bölü 3, artı 1 bölü 4, eksi 1 bölü 4. Kalan 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5. Burayı 5 ile burayı 2 ile genişletirseniz 5 bölü 10 eksi 2 bölü 10'dan cevap 3 bölü 10 çıkar Denizli. 17. sorumuz. 5a artı eksi 15 ifadesinin tam sayı olabilmesi için A'nın alabileceği tam sayı kaç tam sayı değeri vardır? 5a eksi 15 bölü A. Bunu ayırabilirim. 5a bölü A eksi 15a bölü A. 15 bölü A. A'lar gitti. 5 eksi 15 bölü A. Bu şu demektir. 15'in kaç tane tam böleni vardır? 1, 3, 5, 15, eksi 1, eksi 3, eksi 5, eksi 15. Kaç tane değeri var? 8 tane. Cevap Edirne. 18. sorumuz. 18. soruda işlemleri yapalım. Pay kısmında 3 bölü 4 bölü 3 var. Birinciyi aynen yazıyorum. 3 bölü 1. Ters çevirip çarpıyorum. 3 bölü 4. Buranın cevabı 9 bölü 4. Çarpı 2 var. Çarpı 2. 2 ile 4 sadeleşir. 9 bölü 2. Eksi 3 var. 3 kere 2 6. Eksi 6 tabii ki. 9'dan 6 çıktı. 3 bölü 2. Pay kısmı 3 bölü 2. Payda kısmı 4 kere 3 12 diyeceğiz. Bunu demeye gerek yok. 3'ler sadeleşti. 4 bölü 1'den 4. Bölü 2. 4'ü 2'ye bölün 2. Artı 3 5. Pay kısmımız 3 bölü 2. Payda kısmını bölü olarak yazıyorum 5. Birinciyi aynen yazın 3 bölü 2. Ters çevirip çarpın 1 bölü 5. 3 kere 1 3. 2 kere 5 10. 3 bölü 10 Ceyhan. 19. soru. Devirli ondalıklı sayılar var. A tam B. AB eksi A bölü 9'dur. Artı BA eksi B bölü 9'dur. Bölü A bölü 9 Eksi artı B bölü 9. Şurası çözümleme yaparsanız 10A artı B eksi A. Burası 10B artı A eksi B. 10A'dan A çıktı. 9A artı B. 10B eksi B. 9B artı A. Ne yapar burası? 10 tane A, 10 tane B. 10 parantezinde A artı B olur. Bölü 9. Payda kısmı ise A artı B bölü 9. Pay kısmını aynen yazıyorum. 10 parantezinde A artı B bölü 9. Ters çevir çarp 9 bölü A artı B. A artı B'ler birbirini götürdü. 9'lar birbirini götürdü. Cevap 10 yani Denizli. 11. 20. sorumuz. B kaç olamaz diyor. İki sayının bölümünün 0 olabilmesi için pay kısmının 0 olması gerekir. A eksi 3B eşittir 0. Paydanın ise 0 olmaması gerekir. Çünkü payda 0 olursa tanımsız olur. A eksi 3 eşit değildir 0 diyoruz. 3'ü diğer tarafa atarsanız A eşit değildir 3. Eksi 3 diğer tarafa artı olarak geçti. A yerine 3 yazarsanız bu eşitlikte 3 eşittir. Eksi 3b diğer tarafa atın artı 3b. Her iki tarafı 3'e böldüğünüzde b eşittir 1. B eşittir 1. A'nın 3 değeri için 3 değeri alamayacağına göre A, B de 1 değerini alamaz. Cevap Bursa. Testimiz burada bitiyor. Diğer konulardan soru çözüm videolarını görmek için sitemizi ziyaret etmenizi bekliyoruz. Başarılar dileriz.